Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar için Haziran ayındaki gökyüzü hareketlerine bakıyoruz. Öncelikle Merkür'e baktığımız zaman Boğa burcunda ilerliyor. Sosyal çevre ve arkadaşlar arasında bazı gelişmeler olabilir. Ee, güzel hareketli vakitler geçirebilirsiniz. on üç Haziran'da Merkür İkizler Burcu'na geçecek. Bu sefer de kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Fikirlerinizi, görüşlerinizi insanlarla paylaşırken bazı zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Bu dönemde bilinçaltı çalışmaları yaparak geçirseniz sizin için daha iyi olur. Venüs'e baktığımız zaman Venüs de on ikinci evinizde İkizler Burcu'nda oluyor. Sevginizi, ilginizi karşı tarafa açmakta zorlanabilirsiniz. Bilinçaltı ile ilgili güzel farkındalıklar kazanabilirsiniz. Ve bazı yengeçler ise gizli kapaklı bir takım ilişkilere çekilebilirler. on yedi Haziran'da Venüs Yengeç Burcu'na geçecek. Bu sefer o sanatsal ve güzelliğinizi insanlar arasında daha etkili bir şekilde gösterebilirsiniz. Yeni bir ilişkiye başlangıç yapabilirsiniz. Mars'a baktığımız zaman beşinci evinizde geri hareketli. Geçmişten gelen ilişkiler bu dönemde tekrar gündeme gelebilir. beş Haziran'da İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bilinçaltınızı temizlemek adına yeni adımlar atabilirsiniz. yirmi Haziran'daki Dolunay, Yay burcundaki Dolunay ise altıncı evinizde oluyor. Günlük halletmeniz gereken işler, iş hayatı ve yanınızda çalışan insanlarla ilgili bazı farkındalıklar kazanabilirsiniz.